on yedi günlük arada borsa için ben kötü bir şey beklemiyorum. üç Mayıs'ta bir olay kaldı önümüzde, üç Mayıs hikayesi. üç Mayıs'ta eğer biz Halk Bankası sürecinde erteleme veya ona benzer bir şey görürsek Sami, e, muhtemelen bin beş yüz elli endeksi tekrar test edeceğimiz bir dönem olur. Yani o vakte kadar zaten bugün başlamış toparlama süreci arada esler verse de bence endeks tekrar yukarı döndü. E, aralar verse de devam edecektir. Ama geçen yayınımızda da söyledik. Bu seferki yükseliş üretenler ve endekste etkili olanlarla olacak dedik. Nitekim Ereğli'yi gördük. Ee, inanılmaz bir yükseliş e, yaşadı. Yaşarken de endeksi de tabii ki etkiler hale geldi. Keza Petkim'i de gördük. Oldukça iyi perform etti. Şimdi başka üreten firmalar da bunun peşine takılacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü üç aylık bilançolar, bunu daha önce de ima etmiştik, oldukça iyi gelecek. Hem zamların etkisiyle hem e, göreceli de olsa satışların, tedarik zincirinin kırılmasıyla yurt içi satışların artmış olmasının etkisiyle e, nihayetinde e, burada üreten firmaların karlarının çok iyi olduğu ve bunların yıla yaygın bir şekilde fiyat hareketinin devam edeceği bir dönem yaşayacağız. Bu da e, bu on yedi günlük süreç dahil önümüzdeki yıl boyunca bu tip hisse senetleriyle endeksin tutunmasını, belki daha da yukarı olmasını sağlayacak. Hoş geldi bu arada.
Bu da benim oğlum Max.
O maşallah.
Celal Bey diyor ki borsaya giriş için şu an uygun mu? İkincisi borsanın yükselişi e, devam eder mi? İki soruyu alalım sonra.
Bunu hemen cevaplayalım. Bir, bu yükseliş ha deyince günler arkaya takıla takıla dıgıdık dıgıdık olmayacaktır.
Heh.
Muhakkak es vererek gidecektir. Çünkü neden? Bazı hisse senetlerinde e, ben yukarı gidişin sonsuz olduğunu düşünmüyorum artık. Size bir anahtar vermiştim. En önemli şeylerden biri fiyat kazanç oranı demiştik. Çünkü o her şeyi özetliyor. Eğer bir yatırımcı hisse başına alacağı e, kâra yatırım yapmıyorsa alabileceği diyelim. Çünkü illa almak zorunda değil. E, diğer e, yapacağı türden şeylerin hepsi spekülatif olacaktır. Yani yok şirket satılıyor, yok sermaye artırımı var vesaire. Fiyat kazanç oranlarında da e, geçen yaptığımız programda iki yüz iki yüz otuz F K'ya ulaşmış hisseler gördük biz. yüz F K'da. Yani yüz yıl boyunca o hisse senedini kendini amort etmesini bekleme. Yani inanılmaz, bırak fahişi, imkansız bir fiyat. E şimdi o zaman e, şu bilanço döneminde şunu yapmanız gerekiyor. Tabii ki uygun bir dönem. Bu bilançolar dedik ya karne olacak.
E, geldiği zaman bilançolar fiyatlarla hemen mukayese edip her gelen bilançoyu on F K'nın altında gördüğünüz, on fiyat kazancının altında gördüğünüz bütün hisseleri alabilirsiniz portföyünüze, sıkıntı yok. Çünkü onlar ucuz olacak. Ucuz zaten. O sebeple de ucuz hisse senedi almak borsada kötü bir şey değil. En azından siz bir, öncelikle para kaybetmemeye adaysınız. İki, piyasanın iyi günlerinde o hisse senetleri daha hızlı koşacaktır.
Peki Mehmet, e, Ulvi Bey sormuş. Demiş ki yatırım fonlarına haciz gelir mi? E, İş Bankası blockchain fonu hakkında mesela örnek
Yatırım fonları, pardon, yatırım fonları değil, bireysel emeklilik fonları haczedilemiyor.
bireysel emeklilik fonları haczedilebilir.
Fonları haczedilemiyor. Yatırım fonları, evet, yatırım fonlarında ise onda çok emin değilim.
Haczedilemiyor.
E, yatırım fonları burada bireysel emeklilik fonlarından ayrılıyor. Onlar için haciz kararı aldırılabilir. Yasada ek bir şey var mı bilmiyorum. Ama bireysel emeklilik fonlarının haczedilemediğini biliyorum. Devlete karşı bile korunuyor.
Peki Hande Hanım sormuş. Borsadan Bank of America çıkışları hakkında ne düşünüyor Mehmet Bey?
Bank of America borsadan çıkmıyor, bir şey olmuyor yani. O size sadece öyle gösteriyor. Ya bu iş biraz değişti. Yani Bank of America Merrill Lynch sadece makine işi yapıyorken şimdi onu spekülatörler de kullanıyor. O satış diye gördüğünüz şeyin karşısındaki alıcılardan bir ya da birkaçı ayak oluyor çoğu zaman. Yani biri satarken öbürü alıyor ama aynı amaca hizmet ediyorlar. Bunu yapabiliyorlar. Başka hesapları da kullanarak çoğu zaman. S P K da zaten hep bunların peşinde koşuyor. Hani arada sırada yasaklar geliyor ya, hisseler brüt takası alınıyor. İnsanlar altı ay boyunca işlem yapamaz hale getiriliyor. İşte böyle muhabbetler yüzünden oluyor. Merrill Lynch şu sıralar her türlü kullanılan bir kurum gibi duruyor. Ama tabii bizim asıl nefret ettiğimiz makinenin yaptığı işler. Çünkü makina zayıflığı kullanıyor. Bir yabancı hisse senedini ödünç bulmak konusunda sıkıntı çekmiyor. Çünkü onların takası Citibank ya da Deutsche Bank ya da T E B'in yabancı tarafında ya da H S B C'nin yabancı tarafında yapılıyor. E, ve bütün hisselerini de borsada satın aldıktan sonra soğuk cüzdan misali oraya alıyor bunlar. E, bu kurumlar arzu ettiğinde bir fon ya da bir yabancı kurum bunlara ödünç verebiliyor kirasını ödemek kaydıyla. Çünkü duruyor o hisseler orada. Adam da getiriyor onları borç alıp getirip bizim borsamıza satabiliyor. Aslında ona ait olmayan mallar ama kiraladığı malları.
Evet.
Bunda da yasal olarak bir engel yok. Ama şöyle, o kadar çok mal var ki orada. Piyasanın çok zayıf olduğu zaman da istediği kadar satıyor abi. O zaman da piyasayı istediği kadar düşürüyor. Düştüğü yerden de hani diyorlar ya olmuşları toplayalım. Olgunlaşmış ne kadar meyve varsa hepsini topluyor düştüğü yerden de. Bunu da illa Merrill Lynch aracılığıyla yapmak zorunda değil. Çünkü Merrill Lynch'i kullanan bir yabancı başka fon da olabilir bu. Çünkü Merrill Lynch bir aracı kurum. Citi aracılığıyla dönüp alabilir. Hatta Ak Yatırım aracılığıyla alabilir. Hatta T E B Yatırım aracılığıyla alabilir. İş Yatırım aracılığıyla alabilir. Çünkü bunlar da yabancı hizmet veriyor. Siz bunu anlayamıyorsunuz bile.
Ee, diyeceksiniz ki peki ya bu kadar giz içindeki bir oyunun içinde biz niye varız? Biz oyun oynamadığımız için varız. Size hep onu anlatmaya çalışıyoruz. Biz yatırımcıyız, oyuncu değiliz. Eninde sonunda yatırımcı haklı çıkıyor. Bir tane hisse senedindeydim pandemide. Allah'ım üç otuz kuruşa düştü, inanılmaz zarardayım. Artık lanet ediyorum, lanet olsun diyorum. Ama e, ne oldu biliyor musunuz? Neticede doğru haklı çıktı. Gitti üç otuz kuruştan hepsi kağıtların yukarı gittikten sonra hareketi başladı. on üç lira oldu. Yani eğer siz seçtiğiniz hisse senetlerinde doğruyu yapıyorsanız, doğru kararlar alıyorsanız ve belli bir vadeyi de gözeterek bunu yapıyorsanız, e, tabii ki batmayacak hisseleri kastediyoruz burada. Anlaşılmıştır, bir sürü trik veriyoruz ya. O zaman zarar etme olasılığınız ya da şansınız yok. E, bunu size grafikle de ispat edebilirim ama şimdi elimde yok. Fakat siz bir yerlerden grafik okuyabiliyorsanız endekse bakmanız bile kafi. bin dokuz yüz seksen yedi baz yıl. Lütfen gidin bakın endeks neymiş? Eksi değer göreceksiniz. <laughs> O nasıl oluyor diyeceksiniz. Verilen temettüler ve işte bedelsiz bölünmelerle birlikte bölünen fiyatlar e, sayesinde endeks eksi değere düşmüş. Yani size üstüne endekse bile yatırım yapılabiliyor olsaymış o zaman üstüne para bile verilmiş, öyle söyleyeyim. Böyle bir yatırım aracı haline gelmiş borsa. Yani zamana sabrı olanın ne arsada, ne dövizde, ne altında kazanamayacağı bir paradan söz ediyoruz burada. Ama öyle ben iki ay sonra para kazanacaktım. Şimdi ben iki ay sonra araba alacaktım, onu getirdim borsaya. O ona geçmiş olsun. Öyle bir şans yok yani. O arada borsa çökebilir. Sonra beş ay sonra tekrar yükselip o çöktüğü, çökmeye başladığı yerin iki kat üstüne çıkabilir. Bunlar hep zaman içinde yaşanır ama yaşayabilmek için sabırlı olmanız gerekiyor.
Evet.
Sabredebilmek için de sabredecek kadar yatırıma ayıracağınız paranız olması gerekiyor.
Peki Mehmet, bu süre içerisinde borsa kapalı mı olacak diye sormuş izleyicimiz. Bir de e,
Kapanmaz.